Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte bulmacalı bir yılan oyunu hakkında konuşmak istiyorum. Normalde YouTube'da oyun videolarını izleyen kitlenin beklentisi bu tarz küçük oyunlar değil, farkındayım. Yani mantıken baktığınızda bu oyun üzerine video çekmek çok da ilgi çekici gelmeyebilir. Ama bu oyunun neden dikkatimi çektiğini açıklamak için önce biraz çocukluğuma dönmem gerekiyor. Çocukluğumda ilginç bir şekilde evimizde gazete, çocuk dergileri, orijinal film ve müzik C D'leri ile kasetler girerdi. Ve yine ilginçtir, o dönemlerde neredeyse kimse de yokken bizim bir bilgisayarımız vardı. Disketten Super Mario falan oynardım. Hatırladığım oyunlar arasında Street Fighter, Need for Speed iki ve tam emin olmamakla birlikte Age of Empires da vardı. Bunların dışında pinball, mayın tarlası, Pong, Tetris ve adam asmaca gibi oyunlarla da çokça vakit geçirdiğimi söyleyebilirim. Yani dijital oyunlarla tanışmam kısaca böyle oldu. Tabi günümüzde oyun dediğimiz şeyin ne olduğuna dair garip tartışmalar dönüyor. Bu tartışmalar genelde dijital oyunlar üzerinden yürüyor ve grafiklerin gerçekçiliği üzerinden değer biçildiğini görüyoruz. Yani ortamlarda şöyle bir algı var. Grafikleri gerçekçi değilse iyi ya da oynanabilecek bir oyun değildir. Hatta işi öyle bir noktaya taşıyıp gerçekçi grafiği olmayan oyuna oyun değildir deme cüretini gösterenlerle de karşılaşıyoruz. Ama bu mantıkla gidecek olursak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Saklambaç dünyanın en iyi oyunudur. Çünkü canlı kanlı oynuyoruz, koşuyoruz, yoruluyoruz, oyunun tam içindeyiz. Dijitalde ultra kaliteli grafiklerle hazırlanmış oyunlar ise en fazla gerçek dünyanın bir simülasyonu olabilir. Yani gerçeğin kendisi değil, en fazla gerçek gibi. Ki şimdilik bunun yanına yaklaştıklarını söylemek bile zor. Bir de şunu unutmamak lazım, insan bedenine baktığımızda çalışabilmesi için en temel ihtiyacı beslenmek. Bunun dışında sağlıklı doğduğumuzu varsayarsak görme, işitme, dokunma gibi özellikler bizde zaten default olarak var. Ama dijital oyun oynayabilmek için önce bilgisayar bulmanız gerekiyor. Elektriği var, ekran kartı var, görmek için monitör, etkileşim için klavye, mouse, ses için hoparlör veya kulaklık gerekiyor. Yani günün sonunda dijital oyunların gerçekliğe yaklaşma çabaları oldukça sınırlı. Tabii ki örnek vermek gerekirse R D R ikinin grafiklerine baktığımızda insanı büyüleyen bir yapım görüyoruz. Ama günün sonunda bu oyunu da sadece iki boyutlu bir ekran yüzeyinde izliyoruz. Ayrıca oyun dediğimiz şeyin çekirdeği eğlence, merak, meydan okuma ve etkileşimdir. Grafik sadece destekleyici bir unsur. Sonuç olarak böyle şeyler söyleyen birini ciddiye almak en hafif tabirle zaman kaybı. Çocukluğuma döndüğümde aslında bulmaca çözmeye ne kadar meraklı olduğumu hatırladım. Hatta bunu bilen bir komşumuz topladığı gazete bulmaca eklerini haftada bir bana getirirdi. Bu alışkanlığımı nasıl kaybettim hiç bilmiyorum. O zamanlar evimizde bilgisayar yoktu ama dijital oyun ihtiyacımı gideren bir şey vardı. Uydu alıcımız. Orada Tetris oynadığımı çok iyi hatırlıyorum. Sudoku ve başka oyunlar da vardı ama beceremediğim için yüzlerine bakmazdım. Bir de dedemin bir kiracısı vardı. Öğle yemeklerini hep onlarda yerdim. Bir gün onların uydu alıcısında da oyun var mı diye bakarken bu yeni oyuna çok benzeyen ama çok daha sade bir oyun keşfetmiştim. Bu oyunu görür görmez bütün bunlar aklıma geldi. Oyunumuzun ismi BederSnake. Oyunun kendisi tam olarak benim çocukluğumda aradığım basit ama zekice tasarlanmış bir bulmaca. Bildiğimiz yılan oyunun kurallarını alt üst eden minimalist bir mantık oyunu. Oyunun temelinde yılan var evet, Ama bildiğimiz yılanlar gibi önünden yiyecek toplayarak uzamıyor. BederSnake'in tek bir ağzı var ve o da kuyruğunda. Elma yemek için kuyruğunuzu elma ile aynı hizaya getirmeniz gerekiyor. Bu basit mekanik oyunun sıradan bir beceri oyununda Sokoban tarzı bir mantık bulmacasına dönüştürüyor. Sokoban nedir diye soracak olursanız kısaca depo bekçisi anlamına gelen Japonca bir kelime. Temel mantığı bir depocu karakteriyle kutuları belirli noktalara itmek. Ama kutuları asla çekemezsiniz. Sadece itebilirsiniz. İşte BederSnake de bu felsefeyi alıp yılan oyununa uyarlamış. Her hamlenizi dikkatlice planlamanız gerekiyor. Çünkü kendi vücudunuz sizi hapse atabilir. Bu oyunun en sevdiğim yönlerinden biri bir yayıncı için mükemmel olması. İlk beş saniyede bile ne olduğunu anlıyorsunuz. İzleyici olarak "Aa anladım" demek yetiyor. Ayrıca oyunda rastgelelik diye bir şey yok. Her şey saf mantık ve yetenek. İzleyicinin de dahil olabileceği bir oyun. Ekrandaki bulmaca herkesin görebileceği kadar basit. Bu yüzden yorumlarda şuradan git abi gibi tavsiyeler gelebilir. Eğer daha önce Baba Is You gibi kafa yoran bulmaca oyunlarını sevdiyseniz BederSnake tam size göre. iki yüz seksen dört tane çözülebilir seviyesi var ve tamamen temiz, saf bir bulmaca deneyimi sunuyor. Sonuç olarak BederSnake basit bir yılan oyununu alıp onu beyin yakan bir mantık mücadelesine çevirmeyi başarmış. Oyunun linkini açıklama kısmına bıraktım. Evet, öyleyken böyle, böyleyken şöyle derken bir videomuzun daha sonuna gelmeden önce videoları izleyip abone olmayan birçok seyircimizin olduğunu fark ettim. Onlara sadece şunu söylemek istiyorum.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı, sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda.